Oturabilir miyim? Ya az önce istemeyerek kulak misafiri oldum da. Araba satıyorsunuz sanırım.
Var öyle bir şeyler.
Ha. Kaça satıyorsunuz ayıptır sorması?
Tık tık 150 gecelik 1000 lira ama bu gece dolu kapora aldım çünkü olmaz.
Latif. Sor bakayım. Utanmıyor muymuş el alemin arabasını çalıp satıp bir de kapora istemeye aşağılık şerefsiz hırsız.
Efendim utanmıyor musunuz el alemin arabasını çalıp satıp üzerine bir de kapora istemeye? Ahlaksız şerefsiz hırsız.
Ne diyorsun oğlum sen? Bak bana her şeyde pezevenk de ama asla hırsız deme. Bozuluyorum.
Latif sor bakayım.
Pezevenk misiniz?
Kısmen. Aracı diyelim.
Pezevenk galiba.
İyi, o zaman sor bakayım. Utanmıyor muymuş hanımefendileri satıp para kazanmaya?
Aşağılık şerefsiz pezevenk.
Oğlum sen psikolojik misin? Kimle konuşuyorsun lan ha?
Onunla bununla konuşuyorum ama pezevenklerle konuşmuyorum.
Lan oğlum doğru düzgün konuş.
Abicim, abicim yeter artık. Her masaya tek tek dolaş.
Lan keserim vallahi bak. Lan oğlum var ya. Deli var deli. Oğlum gelsenize. Alo. Bak oğlum.
Vallahi keserim.
Latif söyle. Arabayı çalıp da söylemeyenin ta anasını s**.
Arabayı çalıp da söylemeyen nasıl sikeyim? Gel! Vallahi keserim. Gelme! Gelme keserim!
Latif ne yapıyorsun? Bir dakika, öyle biri değil, anlatabilirim. Kıpırdama, kıpırdama. Mansur ne yaptın? Latif. Nazlı!